Muğla Mazıköy'de hem de sevgili izleyiciler, Sayın Şahin'le konuşalım. Ziya Şahin, Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı, İnternet bağlantısıyla bizimle birlikte, hem de Muğla Mazıköy'den olduğunu bir kez daha söyleyelim. Ziya Bey, ardınız kül olmuş. Ardınızdaki koca bir orman da o galiba, değil mi?
İnsanın evlatları gibi gerçekten bulunduğumuz yer 2-3 gündür yanan yerlere ve yanmakta olan yerleri dolaşıyoruz. Arıcı arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Onların dertlerine merhem olmaya çalışıyoruz ama nedenli merhem oluruz? Onu da sorgulanması gerekiyor.
Değil mi?
Evet, geleceğimiz gerçekten sorgulanacak ama devletimiz güçlüdür diyoruz. İnsanlarımız güçlüdür. Böyle günlerde biz bir aile gibi çalışıyoruz. Ama bunların hepsi güzel şeyler. Ama biz gelecekte bu balı nasıl üretiminde daha ileri götüreceğiz? O sorgulanır. Bunu ifade etmek istiyorum.
İşte onu belki de sorgulamak gerekiyor tam da şu noktada. Şimdi ne kadar arı, ne kadar kovan kaybedilmiş olma ihtimaline dair ne söylersiniz? Şu anda belirtmek, daha doğrusu net bir şey söylemek çok mümkün değil galiba ama bir yandan da gözlemleriniz önemli. Arıcılık bakış açısıyla da önemli. Arıcılığın önemiyle birlikte bize lütfen anlatır mısınız? Bir bilanço çıkarmak kolay değil herhalde şu an.
Tabii şu anda bilanço çıkarmak kolay değil. Milas'taki yangınımız daha henüz söndürülmedi. Bulunduğum yer tabii ki burayı kapsıyor. Diğer taraftan Muğla Menteşe platosunda, coğrafyasındaki yangın devam ediyor. Bir diğer taraftan Köyceğiz yangını devam ediyor. Marmaris ve Seydikemer söndürüldü diyebiliriz. Böyle bir coğrafyadayız. Böyle bir yangının ortasındayız. Böyle bir felaket Allah kimseye göstermesin. Yani Muğlalılar, bizim arıcılarımız, arıcılık gerçekten zor bir günler yaşıyor. Şimdi şöyle ifade edelim. Siz de söylediniz, bizim için bir şanstır. Eğer 20 gün sonra gelseydin, olsaydın bu yangın, felaketin felaketi olacaktın. Arıcılık bitme noktasına gelecektin. Ama şu anda 6.000 tane arıcının bu mıntıkada olduğunu varsayıyoruz. Yani öyle diyebiliriz. Ama bunlardan yarısından fazlası da ciddi bir şekilde zarar gördü. 3000'e yakın. Şu anda tespit edilenler 2500 falan. Ama diğer yerler Köyceğiz'de söylediğim gibi Menteşe'ye ve Kavaklıdere'ye giriş yapılmadı. Onun için bunlarda bir soru işareti.
Kovanlarımızda biz yerine getiririz. Ama bizim için esas olan şudur: çam balı üretim alanlarımız. İnanır mısınız? Şu anda çam balı üretim alanlarımızın 100 bin hektarlık bir alanda çam balı üretim alanımız var. Muğla'da buradan 3,5 milyon arı, ülkenin arısı konaklama yapıyor, üretim yapıyor. Artık bu %40'lık alanlarda yok olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu noktada biz devletimizden yok olan kovanların, yok olan evlerin, yok olan malzemelerimizin zararları giderileceğini biliyoruz. Devletimiz giderir. Ama asıl giderilmesi gereken konu şudur. Yanan bu ormanları biz nasıl yerine getireceğiz?
Evet.
Bir çam ağacının 35 yılda kendini yenileyip, yetişip ve bal verebildiğini ifade ediyoruz, biliyoruz. Biz 35 yıl bekleyemeyiz. Bu kadar alanların, bu kadar insanın rezil olması demektir. Ama biz şunu ifade ediyoruz. Net olarak şunu söylüyorum. Artık bakanlığımızın, devletimizin, üniversitelerimizin birleşerek bizim transplantasyon dediğimiz aşılama, böceklerin bazı bölgelere taşınması olayıyla 3 yılda bu alanları kazanmamız gerektiğini net olarak ifade etmek istiyorum.
Yani şöyle bir şey mi? Arıların ya da arıcıların işte Muğla'ya gitmek yerine şu anda kalmadığı için tabii yani gereken belki sayıda yeterince çam ağacı kalmadığı için çam ağacı olan başka bölgelere transferi gibi bir durum mudur bu? Doğru mu anladık?
Şöyle söyleyeyim, başka bölgeler, yani bu böceğin, Marşelnika dediğimiz, halk arasında basta böceği dediğimiz bu böceğin yaşam alanları özellikle Muğla merkez. Yani dünyada yaşam alanı Muğla merkez, Aydın bir kısmı Söke, diğer taraftan Antalya, Antalya'da Kaş, Elmalı platosu ve İzmir bölgesinde çok nadir yerler.
Hı hı.
Şimdi biz bunları Muğla'da yanmayan yerlere de transplantasyon, aşılama yapabiliriz.
Hı hı.
Diğer taraftan Antalya veyahut da Aydın tarafında da bunları aşılayabiliriz. Bütün mesele burada uygun olan yerlerde biz 3 yıl süreyle bu böceğin transplantasyonunu geliştirmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Anladım. Peki bunun dışında şu anda o yüzden diyorsunuz değil mi? Yani arıcının gelecek 25-30 yılı karardı diyorsunuz. Şimdi bu 25-30 yılı
Kararmaması için bu önlemlerin yapılması gerektiğini ifade ediyorum.
başka bir önlem ihtiyacı da var mı peki? İvedilikle şu anda hemen şu yapılmalı. Çünkü işte gelemeyecek mesela o arıcılar bir yandan değil mi? Daha çok olacaktı diyorsunuz.
Şimdi tabii bu arıcılarımız gelemeyecek.
Hı hı.
Onu ikinci bir şey hemen şunu söyleyeyim. Mesela Aydın, Davutlar, Güzelçamlı'da bu bölgelerde Milli Park arıcılığa kapatılmıştır.
Buradaki balı Yunanistan'daki arılar almaktadır. Bunu mutlaka arıcılarımıza açmamız gerekiyor. Diğer bir taraftan yine Aydın platosunda, Aydın coğrafyasında bazı milli emlağa ait araziler var. Bu arazilerde konaklama yasağı vardır. Bu yasaklar da kaldırılmalıdır ki buradaki Muğla'daki 3,5 milyon arı, bunu 1 milyon yine 1,5 milyonu Muğla'da yanmayan alanlarda kalabilir. Ama diğer ülkemin 2-2,5 milyon arısını bu alanlara mutlaka yerleştirmemiz lazım. Yani yasak zihniyetiyle bir yere varamıyoruz. Yıllardır bu Aydın'daki yasaklarla biz boğuşuyoruz ama başarılı olamadık. Artık bu felakette bize devletin yardımcı olması gerekiyor.
Yani nereden baksanız 3000 kovanına kadar arı zayiatı söz konusu. Bir yandan da derinden, arıcılık da derinden sarsılmış durumda. 20-30 senesi eğer kararacaksa kararmaması için ne yapılabilir soruyorduk Sayın Şahin'e. Son olarak efendim ayrıca demiştiniz şu da yapılmalı diye, tam o arada ben araya girdim belki ama bir üzerinden tekrar geçmekte fayda var. Buyurun.
Ayrıca dedim Aydın'daki Milli Park, Kalamaki Milli Parkı ve bu alanlardaki bazı milli emlağa ait araziler ve bu arazilere yıllarca arıcı da konamadı.
Hı hı.
Buralara mutlak surette izinler verilmeli. Burada faydalanamayan arıcılarımızın, ülkemiz arıcılarının burada faydalanması sağlanmalıdır diye ifade ettim.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Dediğiniz önemlidir. Şunu anlıyoruz. İşi bilene sorulursa ve işi bilenin dedikleri dinlenirse o 20-30 seneyi telafi etmek biraz daha kısa bir sürede mümkün gibi görünüyor anladığımız kadarıyla. Dedikleriniz önemlidir. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bize imkan verilirse 3 yıl içinde yerine getiririz efendim.
Kolaylıklar diliyoruz. 3 yıl içinde 25-30 senelik karanlığı yok edebiliriz diyorsunuz arıcılık açısından.
3 yıl. Evet.
Çok teşekkürler.
Evet efendim. Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz efendim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.